Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle ons altın ve gram altın fiyatlarını inceleyeceğiz. Daha önceden grafiklerimizi hazırladım ben vakit kaybetmemek için. Ağustos ayında hem ons altın hem de gram altın tarihi zirveye ulaşmıştı. Tarihi zirvenin yaşanmasının ardından Rusya'nın aşıyı bulduk haberi açıklamasıyla beraber paritelerde sert satışlar görülmüştü. Ancak devamında A B D Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın söylemleri, yani faiz oranları daha sakin ve temkinli davranacakları açıklamasının ardından iki paritede yukarı yönlü hareketlerini hızlandırdı. Bir nevi bir tepki yükselişi yaşandı. Yaşanan bu yükselişin ardından bir süredir yatay seyrediyor. Her iki paritede yatay desek yanlış olmaz. Çünkü e, burada dört elli sekiz dört yetmiş bir arasında çıkan bir gram altın var. Ons altında bin dokuz yüz onu şu anda kalıcı olarak kıramadı. bin dokuz yüz yetmiş üstünde fiyatlamalar yapamıyor. Dolar T L tarafı gram altını ilgilendiriyor. Ancak dolar T L'de herhangi bir geri çekilme beklenmiyor işin açıkçası. Jeopolitikler bir yana, hem de Merkez Bankası'ndaki rezervlerde azalma. Merkez Bankası yine aynı şekilde enflasyonla faiz arasındaki uçurumun açılması T L'yi baskılayan unsurlar arasında. Orada bir faiz arttırım süreci olmadığı sürece T L'de aşırı bir değerlenme olmayacak. Bunun için önce yedi otuz dört seviyesi var teknik dolar T L'de. yedi otuz dörtün altında yedi yirmi var. yedi yirmi kalıcı olarak kırılırsa o zaman Türk lirasında kalıcı bir toparlanma olabilir. Aksi takdirde fiyatlar hafta içinde yedi kırka kadar çekilmiş, sonra tekrardan yükselişe geçti. Yani geri çekilme sınırlı olur, aynı gram altında olduğu gibi. Onun için dolar T L tarafında herhangi bir kalıcı düşüş beklemediğimiz için tamamen biz ons altın fiyatlarına odaklanacağız. Ons altın fiyatlarındaki hareket de bize gram altının nerelere gidebileceğini açıkça söyleyecek. Ons altın açıkçası bin dokuz yüz on altında kalırsa o zaman gram altının içinde işler değişebilir. Ancak bin dokuz yüz yetmiş üstündeki fiyatlamalarda da buradaki dirençlere doğru bir tepki yükselişleri görülebilir. bin dokuz yüz on altı bizim için önemli. Bu neden önemli? Bunu göstereyim. Haftalığa çekelim. Eğer e, bilgisayar bir yanlış yapmazsa bize bunu size göstereyim. Bakın bunu e, daha önce de iki bin on bir senesinde bin dokuz yüz yirmi ile ons altın bir zirve yapmıştı. Bu zirvenin sonunda sonra sert bir satış gelmişti. Bu satışla birlikte burada bir yatay bant oluşmuştu. Buna e, üçlü tepe de denebilir, yatay bant da denebilir. Nasıl istiyorsanız öyle telaffuz edebilirsiniz. Sorun olmaz. Buradan her seferinde tepkiler oluşup boğalar fiyatı yukarı taşımıştı. E, inanç ne kadar kuvvetli olsa da aslında zemin zayıftı. Sonra buradan yine zirveden oluşan satışlar destek noktasına geriledi. bin beş yüz otuz altı. bin beş yüz otuz altının kırılmasıyla ons altında uzun yıllar süren, bakın ta buraya kadar iki bin on altıda beş yıl süren bir düşüş trendi oluşturdu.
Ve buradan başlayan yükseliş trendi de bin üç yüz yetmiş, sonra bin yirmi, en sonunda iki bin altmış beş, iki bin yetmiş üç yanlış olmasın seviyesine kadar yükseldi ve bir trend oluştu. Bu trende yakalanmamak için, yani düşüş trendine yakalanmamak için buradaki bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on seviyesi önemli. Yani kesin düşüş trendine girecek demiyorum. Burası kırılırsa böyle bir ihtimal var. Onun için ons altında dikkat etmenizde fayda var. Fiyatlar nereye gelebilir? Fiyatlar bir dip arayışına girerse trend çizgisine, ana trend çizgisine doğru bir geri çekilme olabilir. Yani bin yedi yüz, bin sekiz yüz seviyeler potaya girebilir. Ancak ondan önce eğer bin dokuz yüz on kırmayı başarabilirse ons altın, o zaman bin sekiz yüz altmış beş seviyesi bizi karşılayacak. Orada kalırsa devamında bin sekiz yüz seviyelerine kadar bir düzeltme olabilir. Bunun dediğim gibi bunun içine ne gerekiyor? Bir aşı haberi gerekiyor. A B D tahvil faizlerinin yükselmesi gerekiyor. Aynı şekilde dolar endeksi zayıf hareketin terse dönmesi, yani bir onun da yukarı yönlü tepkiler vermesi gerekiyor. Başka videolarımda söylemiştim, dolar endeksi doksan üç yetmiş, doksan üç seviyesinin üzerine geçerse çoğu emtiayı petrol fiyatlarında negatif yönde etkileyecektir. Çünkü doksan altı doksan yedi yönlerine doğru bir tepki yükselişi gelmesi mümkün. Doların değer kazanması da emtiaların değer kaybetmesi anlamı taşıdığı için burası önemli. Direnç seviyelerimiz bunlar. Şimdi gram altın fiyatlarına bakın düzeliyor mu? Burada düzelecek mi? Bunu çevireyim hemen. Teke çevirelim. Şimdi gram altın fiyatları nasıl düşer? Ons altın bin dokuz yüz onu kırarsa gram altın fiyatlarında bir düşüş olabilir. Ancak öyle kalıcı düşüşlerden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Zaten e, yıl başında biz iki bin, iki bin yirmi başında iki yüz doksan iki iki yüz seksen altı seviyeden seneye başladık. Son sekiz ayda en çok altın kazandırdı. Yükselişen altın devam ederek yatırımcısını mutlu etti. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta ons altın tarafı. Dolar T L zaten ons altınla dolar T L aynı anda düşerse o zaman dolar T L dört yüz yirmi altı rakamları falan sürpriz olmaz. Hedef haline gelir. Ancak biri düşer, biri yükselir, biri düşerse o zaman çok fazla bir geri çekilme de mümkün olmaz. Bizim beş yüz yirmi bir tepe noktamız şu anda dört yüz yirmi dip seviyemiz desek teknik olarak mümkün. İkisi, iki rakam da mümkün. E bu iki rakamı da ons altın belirleyecek. Ons altın yükselişlerine devam ederse daha yüksek tepeler görebiliriz. En son dört yüz seksen sekiz zirvesi var. Daha yüksek tepeler görebiliriz. Ama ons altın burada fiyatlarına devam eder. bin dokuz yüz onda kırarsa e, gram altında çok hızlı yükseliş beklemeyin arkadaşlar. Yani dolar yedi yetmiş olsa bile ons iki bin altında kaldığı sürece dört seksen, yani dört, dört yüz seksen sekiz seviyesinin üstünde bir kazanç sağlamaz. Ancak buralardan alıp dört yüz yetmiş beş dört yüz seksen lira satarım diye düşünürsünüz. O zaman başka aradaki vergiyi de düşerseniz bu mümkün olur. Dediğim gibi burada takip edeceğiniz kısa vadede noktalar dört yüz elli sekiz destek noktası, dört yüz elli iki dört yüz kırk dört. Yükselişlerde de şu anda dört yüz altmış altı seviyesiniz. yetmiş iki yetmiş yedi dört yüz seksen sekiz dirençleri var. Orta vadede nasıl olur? Orta vadede düşüşlerin devam etmesi için dört yüz otuz dört seviyesi destek seviyemiz var. Bu pivot noktası düşebilirsiniz. Bunun altında kalışlar gram altında geri çekilmeleri dört yüz yirmi altı, dört yüz yirmi seviyesine doğru sürdürülebilir. Aynı şekilde de en son yapılan tepe noktası. Burada da aynı şekilde belirtmişim daha önce. Yani bu zirve geçilirse daha önce yapılan işte zirve üç yüz doksan dörttü. Gram altın yükseliş, gram altın yükselişlerin devam edeceği belirttim. Burada da aynı şey mümkün. Burada dört yüz seksen sekiz seviyesi geçilirse burada da yukarı yönlü hareketler beş yüz beş yüz dört seviyesine doğru devam eder. Hem dolar T L hızlı bir yükselir hem de ons altın iki bin üstüne atarsa o zaman işte beş yüz seviyesi çok rahat bir şekilde görmemiz mümkün olacaktır. Ancak ons altın teknik tarafında yaşanan belirsizlikler momentumu aslında sorgulatıyor. Yani bu düşüş olması yönünde bazı endişeler yaratmıyor değil açıkçası. Onun için o bin dokuz yüz on seviyesine dikkat etmekte fayda var. Gram altın nerelerden alınabilir? Ben siz yükseliş oynamak istiyorsanız şu anda zaten dört yüz elli sekiz arasında sıkışmış durumda. Yani buranın altına henüz kırmadım. Burada da zaten ufak bir trend var. dört yüz elli sekiz altında dört yüz elli var. Yani direkt şuradan alın e, demem. Daha önce de zaten demedim. Yani hiçbir grafiğimde demedim. Tamamen size kalmış. Sonuçta her yatırımda bir risk var. Sadece dikkat etmeniz gereken ons altın tarafında yaşanabilecek bir dönüş, yani e, düşüş trendine yakalanmamız. Bizim uyarımız da bunun için zaten. E, sterlinde de yapmıştım bu uyarıyı. Zaten bir otuzun kırılması da sert bir geri çekilme oldu. Diğer paritelerde de yapmaya çalışıyoruz. Dikkat edeceğimiz seviyeler kısa vadede bunlar. elli sekiz, elli iki, dört yüz kırk dört destek seviyelerimiz. Bunları e, yakın vadede dört yüz elli sekiz kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareket devam eder. Burada da dört yüz yetmiş iki var. dört yüz yetmiş ikinin geçilmesiyle bir sonraki tepe dört yüz yetmiş yedi, devamında dört yüz seksen iki lira bir yükseliş devam edebilir. Hem ons altında, bunu sileyim, hem gram altında Yani yükseliş trendi görüyorsunuz. Bir bozulma yok. Ons altında da aynı şey geçerli. Buradaki düzeltmeler kısa, kısa vadeli düzeltmeler. Hem ons altında hem gram altında e, düşüş trendi falan oluşmuş durumda değil. Bunlar hatta yükseliş trendlerini sürdürüyor. Bakın burada da gördüğünüz gibi bir trend var. bin yüz kırk beş, işte daha da öncesi vardı. Buradan göstermek için. Ve iki bin yetmiş dört. Burada bizim amacımız kısa vadeli düzeltmeleri yakalamamızı böyle trendin sonlanmaması. Eğer trend sonlanırsa daha önce gösterdiğim gibi daha önceki hareket buradaki uzun bir düşüş trendine yakalanmamız. Aynı şekilde gram altına da bakalım. Gram altında dediğim gibi yani yükseliş trendinde herhangi bir sorun yok. Bunlar trend içindeki düzeltme. Zaten burada da görebilirsiniz. Bak, iki yüz yetmiş bir sert düzeltme iki yüz lira gelmiş. Sonra tekrar gelmiş. Aynı şekilde iki yüz seksen yedi, iki yüz altmış yedi devam. Burada da üç yüz doksan dört atılacaktır. İşlem yapan üç yüz altmış altı devam. Burada da aynı şekilde yani bir düzeltme olduktan sonra kalıcılık sağlayamamızı tekrar trendin yukarı yönde devam etmesi sağlar. Zaten düşeni kırarsa da buradaki dört yüz elli sekiz seviyesinin dışına çıkarsa da destekleri takip ederek devam edilir. Gram altın için söyleyeceklerimiz bunlar. Ha, bir aşı haberi olur. Yani Rusya'nın daha önce duyurduğu aşı haberi birlikte onaylanırsa veya başka ülkelerin aşı haberleri onaylanırsa ve dolar güçlenmeye başlarsa o zaman ons, ons altın tarafını aşağı yönlü devam edeceği için de gram altın ister istemez etkileyecek. Ama böyle çok e, uçuk rakamlar e, beklemek yanlış olur. Çünkü dolar T L hala yükselişini koruyor. Orada bir kalıcı bir düşüş olursa o zaman e, işte gram altın fiyatlarında düşüş sertleşebilir. Yukarı yönlü hareketinde aynı şekilde yükseliş sertleşecektir. Ancak ons altın iki bin üstüne çıkmadığı sürece dolar yedi yetmiş olsa bile dediğim gibi çok fazla olmayacaktır. Hesaplayalım isterseniz. iki bin lira olsun ons. Dolarda yedi yetmiş olsun. dört yüz doksan beş yapıyor. Yani iki bin üstüne çıktığı sürece bir önceki tepeyi geçme ihtimali var. Ama iki bin altına kaldığı sürece şu anda en son zirveyi geçmesi zor gözüküyor. Cümleten bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.